İlk önce vizeyi nasıl aldığımdan bahsedeyim. Kapıya gittim, aldım, bu kadar. Daha sonra kapıdan indim. Evet arkadaşlar, merhabalar. Dedim ki bagajım nerede? Bagajım başka bir ile gitmiş. Buradan 1500 kilometre uzaklıkta Hanoi'ye gitmiş. Ben şu anda neydi lan? Ho Chi Minh City'deyim, evet. Oradayım. Oradayım kanıtım var. Bakalım, umarım benim için keyifli olur, eğlenceli olur diyordum ki girdim, bagajım yok. Nerede? Hanoi'de. Ne zaman getireceksiniz? Yarın getireceğim. Bakalım yarın oldu. Getirecekler mi belli değil. Yarın olunca göreceğiz getirip getirmeyeceklerini. Neyse dedim, böyle talihsizlikler olur. Başka bir şey olmasın vesaire deyip yürürken işte bir taksici durdurdu. İşte dedim ne kadar dedim, 8 dolar gittiğim hostele. Dedim çok pahalı falan, biraz naz çekiyorum. Başka bir taksiciye gittim. İlk gittiğim büyük ihtimalle korsandı, tam olarak bilmediğim için. İkinci gittiğim 20 dolar çekti. Dedim ki 20 dolar çok acı. Ben geri döneyim. Sonra geri döndüm. 8 dolar diyen adama işte dedim okey, hani gidelim falan. Ondan sonra yolda biraz çok az sohbet ettik. Beni başka işte sürücüyle tanıştırdı. Dedi bu kişi kullanacak falan. Ondan sonra oturduk. Ben de girmeden önce bir 50 dolar bozdurmuştum ne olur ne olmaz diye. Daha da fazla bozdurmadım. Hani bir şey olur, kazıklamaya çalışırlar, çalmaya çalışırlar vesaire diye düşünüp. İyi dedim, güzel. Hello. <laughs> İyi dedim, güzel, eğlenceli. Adamla muhabbet ettik biraz. Adama para vereceğim. 7 dolarım var, 8 dolarım yok. Ya bakıyorum 20 var, işte 50 var, 100 var vesaire. Ama bulamadım. İşte 1 dolar daha bulsaydım daha iyi olacaktı her şey. Daha sonra adama söyledim. Hani senin parandan söyle, ben senin parandan vereyim dedim. Daha sonra tamam dedi, gösterdi ne kadar olduğunu. Bu arada da benimle muhabbet ediyor işte nerelisin, aa Türkiye mi şöyle böyle falan diye. Hani ben de kandım yani, kandırıldım. FETÖ'cüler tarafından kandırıldım. Hain FETÖ'cüler. Neyse.
Ben işte buranın parasıyla 500 bin Vietnam dongu verdim adama. Sonra dedi ki bu çok fazla para. İşte ben bunun şeyini veremem. Geri veremem falan. Dedim ne olacak? Dur dedi, senin paran var falan filan. İşte cüzdanıma salça oluyor falan. Ben de zaten yorgunluk, 12 saat yol gitmişim. İşte şöyledir böyledir, bir baktım bütün para adamın elinde yani. Böyle kaldım, ne yapsam. Lan bu adam beni kazıklayacak mı kazıklamayacak mı? Bir yandan da adam bana iyi davranıyor yani. Aşırı iyi davranıyor falan. Ama biraz da çaktım yani durumu. Sonra parayı ikiye böldü böyle ama profesyonelce ikiye ayırdı yani. Yani bir paranın yarısını bir eline aldı. Kalan parayı bir eline aldı. Dedim ki burada bir katakulli var. Sarıldım. İki parayı birden aldım. Adam işte şey yaptıktan sonra, ben aldıktan sonra tamam dedi, şurada bir arkadaş var işte bu 500 bini o bozar. Ben onu sana onu şey yaparım, tanıştırayım. Gittim adamla tanıştım. Sonra adamın şeyine bindim, arabasına bindim. Tabii bir yandan da paranın üstüne aldım ilk önce. Bir yandan da içim içimi yiyor. Diyorum ki param gitti mi acaba, gitmedi mi? Paramın gittiğini fark etsem ne bok yiyeceğim. Para gitmişse bile de adama ne demem gerekiyor yani. Çünkü adam da değişti sonuçta. Sen ne demek istiyorsun dese göt gibi kalacağım ortada. Ben de yolda işte biraz muhabbet ederken falan. Abi çok çok fazla da şey yapmıyorum yani. Yediremiyorum bir taraftan. Ya başıma daha önce hiç böyle bir şey gelmedi. İşte ben kendim, hani insanlar övünür bir şeylerle. Ben hiç kazık yemedim falan diye böyle övünüyorum. Hani paranın peşine de düşerdim normal koşullarda. Başka bir Avrupa ülkesi, Amerika vesaire olsa düşülebilir ama burada biraz zor gibi. Neyse paramı saydım. 200 dolar eksik. Bir yandan işte adam benimle muhabbet ediyor, diğer adam. Muhabbet ediyorsun iyi güzel de benim param gitti yani. Moralim bozuk. Kazık yemişim ve belki yanımdaki de suç ortağı ve tutup ona hiçbir şey söyleyemiyorum yani. Kalmışım ortada. Dedim neyse geçmiş olsun. Taksiyle indirdi. Güle güle dedi. Senin dedim ananı sikeyim dedim. Ananı dedim içimden. Sonra güle güle dedim. Bakalım yani Taksi giderken arkasından not aldım aslında. Taksinin neydi lan ön kısmındaki var ya yazılar. Onu not aldım. Ha, bir şey yapacak mıyım? Yapmayacağım ama dursun yani. Ne olur ne olmaz, genç adamsın. Cebinde dursun. Böyle yalnız ben konuşurken böyle sanki bir bokluğa doğru gidiyormuşum gibi de hissediyorum bir yandan. Neredeyim ben falan diye. Ama güzel. Yani kötü bir başlangıç oldu. Bayağı başarısız bir başlangıç oldu. Ama şu an biraz daha durumu oturtuyor gibi hissettim yani. Ne kadar oturtabilirsem o da ayrı. Şimdi taksiye falan da binemiyorum. Yol boyunca yürüyeceğim. Hep böyle yürümek istiyorum yani. Bir daha birisi seni kazıklamasın diye böyle taksici fobim oluştu yani. Neyse artık olur böyle şeyler deyip hayatıma devam edeceğim. Böyle insanlar falan diyecekler. Dedi ki bu neyi çekiyor? Amına kodumun <laughs> şeyine bak dedi ya. Bakışı oydu yani. Tamam reis. Çekme seni çekmedim yani. Çektim mi lan yoksa? Neyse ya, ben çok gaza geldim konuşurken. Bugünlük yaşadıklarım bu kadar. Yeni podcast'te artık podcast de değil bu bir video. Yani götümden salladığım herhangi bir şey başka bir zaman, müsait bir zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Taksideyken aklıma geldi aslında böyle bir video çekmek. Ulan dedim ne yapsam? Öncesinde taksiyi de biraz çektim. Taksiciyi de çekecektim. Arkadaşı olduğu için bir şey hani yapamadım. Üzücü. Ben bu kara düzenin şey Cüneyt Özdemir gibi yaşıyoruz amına koyayım ya. Tam bir Cüneyt Özdemir'im yani şu anda. Dur biraz daha kamerayı ters çevireyim ya. Böyle olmadı. Şöyle. Nasıldı lan? Şöyle miydi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni dinleyen 3 kişi. Hadi bay bay. Kapıdan indim. Evet arkadaşlar, merhabalar.
Senin dedim ananı sikeyim dedim. Ananı dedim. Ananı sikeyim dedim.